De bu arada kupa ve lig, arkasından yine lig arada oynanacak. Dolayısıyla 3 günde bir maç oynaman gerekiyor. Şimdi çocukların birçoğu üst üste maç yapılıyor. Yorgunluk birikti.
Quer ser
Ancak küçük takım diye adlandırdığımız takımlar haftada bir maç yapar. Büyük takımların Avrupa arenasında yarışmaya alışması gerekiyor.
tens que dar ou na Champions ou na Liga Europa,
Şu anda baktığımız zaman bizim için bu durum geçerli.
e no campeonato não tivemos outro país.
Trabzonspor ve Avrupa'da yarışan diğer Türk takımlarının 3 günde bir maç yapmaya alışması gerekiyor.
Se é uma equipa pequena, jogas de semana. É o que acontece com as equipas pequenas.
Ben öyle bir şey söylemedim ama söyleyenler var. Yani hep benimle ilgili çok şey söyleniyor. İyisi de var, kötüsü de. Ama şunu söyleyeyim. Bir oyuncu iyi olacaksa kendisi olur yani. Benden önce hoca da oyuncuya katkı yapmaya çalışıyor. Ben de yarın da başka bir şey. Hep bütün hocalar katkı yaparlar. Benim söylemim genel bir söylemdir. Hoca olarak ben sana çok şey vermek zorundayım işimin gereği. Sen de almalısın. Ama önce sen istemelisin. Eğer isteyip başarılı oluyorsa, takıma katkı yapıyorsa, arkadaşını ve takımın oyun değerini yukarı çıkıyorsa başımızın üzerinde yeri var. Çünkü camia bizden başarı bekliyor. Yani bir oyuncuyu sevdiğimiz için de o sevgiyi de, o güveni de, saygıyı da ona vereceğiz. Herkese veriyoruz. Yani benim için genç takımda gelen oyuncuyla en kariyerli oyuncu arasında bir fark yok. O farkı oyuncu kendi yaratır. Biz onlara her şeyi anlatıyoruz, söylüyoruz. Orada da yardımcı olacağız. Bunları attık tamam, ben demiştim. Niye yapmadı da demiyoruz. Öyle bir şeyimiz yok. O yüzden diyorum değişiklik burada olur. Elimizdeki bu oyuncularla aşağı yukarı resmi maçların devre arası diyelim ona. Çünkü 12 Ocak'ta transfer. O zamana kadar bu oyuncular bizim oyuncular. Yeni bir oyuncu olmayacak. Bununla ilgili bazen duyuyorum olumsuz ifadeler. Kim olursa olsun. Bütün oyuncular Beşiktaş'ın oyuncuları, Beşiktaş'ı temsil ediyorlar. Eğer bir hataları varsa, eğer bir temsilde hataları varsa, oyunda da eksikleri varsa onu değerlendiririz. Gerekli olduğu zaman ortaya koyarız. Ama bugün onlarla ilgili yapılan konuşmalar hiçbir yararı olmaz. Bu bizim için de geçerli. Oyuncu için de, yönetim için de, taraftar için de. Biz bütün Beşiktaş camiasının en iyisi olduğunu düşünüyoruz. Eğer eksiğimiz varsa o da bizim evladımızdır. Biz bir aileyiz, bir ekibiz, iyi bir ekibiz, iyi bir takımız. Sorunları artılarıyla beraberiz. O yüzden olumsuzluk söyleyerek bunu aşağı çekmek istemiyor. Tam tersine yukarı çekmek istiyor. Ha, oynayıp oynamayı da zaten haftaya göstereceğiz. Şu anda onun da garantisi yok. Burada oynamışsın, oynamamışsın. Bunlar hazırlık maçları, antrenman. Hiç çıkmayan bir oyuncu formdaysa yine oynayabilir. Ona bakmayacağız. O oyuncu sahaya çıkmışsa Beşiktaş'ı temsil ediyor ve ona sahip olmak durumundayız. Ne zamana kadar eğer bize katkısına inanmıyorsak veya o gitmek istiyorsa, bizde ait olmak istemiyorsa onu ancak transfer yaparız. Bugünkü konuşmalarım sadece bize zarar ver. Rakip takım demeyeyim de medyada bazı bizim dışımızda olan birileri bunları söyleyerek gündem yapmak istiyor. Biz bunun içerisinde olmayız. Yani kötü niyet yok ama işte yanlış şeyler. O gidecek, bu gidecek. Şu anda kimseyi gönderemeyiz. Kimseyi de alamayız. Ha bunlar bakılıyor, bakılmıyor. Bilmeyiz ki yani yarın ne olacağı belli değil ki. Bugün işte sakatlandı bir oyuncumuz. Sakatlanırsa bu hafta kim oynayacak? Sahil sakat kim oynayacak?
Benim beğenmedim, beğendim diye bir şey yok. Ben o kararı veremiyorum daha şu anda. Çünkü o da biri oynayacak. Allah korusun başka bir şey de olabilir. Yani o zaman ona göre oynatacaksın. Bunları kendi içinde çözmeye çalışacağız. Bu dönemi böyle aşacağız. Eldeki en iyi oyuncularla sahaya çıkmaya çalışacağız.